Kaldı Mahşere. Yazılış tarihi altıncı ayın on sekizi iki bin yirmi iki. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Şiirin adı Kaldı Mahşere. Yardım sever oldum, attılar kazık. Siyaset eyledim, çabaya yazık. Vefa borçlular derim azıcık. Çektiklerim ise kaldı mahşere. Yazılar yazarım, olmuşum yazar. İnsanlar insanın kuyunu kazar. Tabiat güzel, insanlar azar. Çektiklerim ise kaldı mahşere. Severek sevmiştim, dil söyler aşka. Ana baba gördüm, adalet başka. Arkaba arkadaş, dürüstlük derim. Çektiklerim ise kaldı mahşere. Kudretin kalemi yazmış kaderi. Gönül seviyorsa söylermiş dili. Yüreğim yanıyor, yüz gülüyor ki. Çektiklerim ise kaldı mahşere. Gökçeoğlu ağlar kendi haline. Sözümü söylerim, bil ki bilene. Yürekten coşarım yazan kalemim. Çektiklerim ise kaldı mahşere.